Selamun Aleyküm. Aziz kardeşlerim, Allah'ın rahmeti, bereketi, ihsanı, hidayeti, inayeti cümlemizin ve cümle inananların üzerine olsun. Kardeşlerim, Profesör Doktor Yusuf el-Karadavi'nin Köy ve Mektep Çocuğu Hatıralarım adlı eserinin ikinci ciltinden İhvan-ı Müsliminin kuruluşunun 20. yıl dönümü ve ardından kaybolmuş bir şiiriyle ilgili faslı sunmak istiyoruz. Bizlere bu imkanı bahşeden Allah Teala'ya hamdü sena ve Resul-i Ekrem ve Nebi-i Muhterem sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz'e sayısız salatu selam olsun. Lise okuduğum dönemlerdeki programlardan biri de İhvan Hareketi'nin kuruluşunun üzerinden geçen 20 yıl programıydı. Günlük basılan İhvan gazetesi bu münasebetle büyük ve özel bir sayı çıkardı. Gazetede İhvan'ın bazı önemli tarihi bilgileri, farklı alanlarda yaptığı faaliyetler ve topluma kazandırdıkları bazı şeyler de yer alıyordu. Mısır'ın her yerinde bu münasebetle tüm İhvan şubeleri kutlama yapıyordu. Benim de bazı şehirlerdeki kutlamalara katılma şansım olmuştu. Bu programlarda Davet Kendisini Anlatıyor başlıklı kasidemi okuyordum. Bu kasidemi Tanta'da ve birçok yerde okudum. Bu kasidemi Mahalletu Ebu Ali köyünden bazı kardeşler bir dergide yayınlanması ya da bu program vesilesiyle basılması için benden aldılar. Bu kasidemin bir yayında yayınlanması için inceleme kurulu tarafından incelenmesi gerekiyordu. Benim kasidem onların yanında bir müddet kaldı. Fakat onay çıkmadı. Ayrıca dergi kasidemi sahiplerine iade de etmedi. Yani bana kasidemi iade etmedi. Bu nedenle sahip olduğum tek nüshada bu şekilde kaybolup gitti. Fakat ben yine de o kasidemden parça parça da olsa bazı beyitleri hatırlıyorum. Bunu da fırsat bilerek kayıt etmek istiyorum.
Hatırladığım bazı beyitler şöyleydi. Sen ey hak olan davet, karşılaştığın her kişiye anlat. Hidayette olan eziyet görür. Batıl ise yardım görür. Davet dedi ki, doğdum ama hak olan doğu hep kederli. Öte yandan batıl olan batı ise hem sevinçli hem gururlu. Yeryüzünde hep zulüm, tefrika yok adalet. Fakat kanunlarda ise adı sıkça geçen adalet. Her şeyi mübah gören hem korunuyor hem saygındır. Dindar ise maalesef hakkı çiğnenen ve hükümsüzdür. Hatırladığım bir bölüm ise şöyleydi. Bu sakalın arkasında bir behlul, bir derviş var zannettiler. Durun bakalım. Yelelerin arkasındaki korkusuz bir aslan. Bu yiğitler batı için bir ecel, doğu için bir emeldir. Dinim için bir yardım, vatanım için bir kurtuluştur. İhvan daveti hakkında ise şunları yazmış. Ne çok şuben var Mısır'da yıldızlar gibi saçılmış. Bunlar hidayet evleridir. Bunlar ne güzel evlerdir. Ne güzel şubeler. Belki de meşaleler yol açar, yol gösterir. Ateş ve ışık gibi. Tabibin çaresiz kaldığı insanlara şifa verir. Devanın derman olmadığına da ilaç olur. Basireti olana yol gösteren bir ışık gönderir. Basiretsiz görmez. Yarasa ışıktan rahatsız olur. Şiirden aklımda kalan bir beyit de şöyleydi. Haddini aşan ne çok akılsız oldu gülüp geçtim. Arkama kollarım zira köpek kuduz olabilir. Nice adamlar meydan okudu, tosladı bana. Kaya gibi başımdan kafatası kırılmış ayrıldı. Kaybolan şiiriyle ilgili bir fasıl açmış. Bu şiirimin kaybolması münasebetiyle hatırladım ki benim o dönemde yazdığım birçok şiirim de kaybolmuştu. Bunların birçoğu milli meseleler ve İslami konular hakkındaydı. Bunlardan bir tanesi de hicret münasebetiyle Bahrut Tavil tarzında yazdığım şiirimdi. Şiirimin başı şöyleydi. Gece bekledim, Süha yıldızını arıyordum. Ama üzüntü kadehini yudumlayıp sabahladım. Benim ne Leyla'ya aşkım var, ne Zeynep'e, Ne küpe beni baştan çıkarır ne de işlenmiş gerdan. Fakat ben Muhammed ile göğe aşığım. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Kalbim de ondan başkasını aramıyor. Bu şiirimin bir kısmı da şöyleydi. Deniz filosu mu, süvari birliği mi, yoksa havacı birliği mi onu koruyacak? Bunlar hep boş, faydasızdır zira zafer ancak göklerden gelebilir. Sana yeter örümceğin dokuması gölge olarak, bomba olarak da varka kuşunun ötmesi bir tür güvercin olarak açıklanmış. Ben o zamanlar halk arasında meşhur olan Peygamber Efendimizin sığındığı mağaraya ağ ören örümcek ve yuva yapan kuş kıssasına inanıyordum. Fakat bu kıssa sahih bir hadiste geçmemektedir. Bilhassa güvercin olayı bilinmemektedir. Kur'an bu olayı şöyle anlatmıştır. Onu sizin görmediğiniz ordularla desteklediği Tevbe suresi 40. ayet. Yine Tevbe suresinde huma fil gar iz yekulu li sahibihi la tahzan innallaha ma'ana. Thaniyetneyn iz huma fil gar. İkinin ikincisi mağarada idi. Arkadaşına şöyle diyordu. Üzülme, Allah bizimle beraberdir. Halbuki örümcek de güvercin de görünen ordulardandır. Yani bu Kur'an-ı Kerim'de geçmiyor, sahih hadislerde de geçmiyor diye metin tenkidi yapıyor. Yine hatırladığım bir beyit de şöyleydi. Görkemli sarayların ne faydası olacak ki bize, eğer içindekilerin ahlakı harap ve yoksun ise, deri uyuz ise ibrişimin ne faydası olacak? İpek kumaşın yani deri uyuz ise ne faydası olacak? Zira kafada saç kalmadı, fes durur mu? Kaybolan şiirlerimden bir tanesi de Filistin şehitleri için yazdığım kasideydi. Bu şiirim ise Bahrul Hafif türünden idi. Bu şiirimin ise sadece baş tarafını hatırlıyorum. Onları örtün, üstündeki elbiselerle Onları örtün üstlerindeki elbiselerle, keskin kılıç için eski kın ayıp değildir. O dönem yazdığım kasidelerden biri de toplumsal sorunlara değiniyordu. Şiirimin başlığı Günümüz Kadınları idi. Bu şiirimi İhvan evine asmıştım. Şiirimi gazetelerde yayınlanan bir yazıya istinaden kaleme almıştım. Bazı kadın derneklerinin üyeleri toplanmış ve bazı taleplerde bulunmuşlardı. Taleplerinden biri de nispet nununun fiile bitişen ve müenneslik alameti olan nun zamirinin tensurne, yansurne hasbedilmesiydi. Şiirimin bir kısmı şöyleydi. Bugünün kadınları ne talepte bulunmuş biliyor musun? İngiltere'nin topraklarımızdan defolup gitmesini mi? İroni yapıyor. O dönemde Nil'in iki tarafı İngilizler tarafından, hatta Sudan İngilizler tarafından işgal edilmiş. Mısır'ın ve Sudan halkının yapabileceği tek şey öncelikle İngiliz halkıyla görüşmek, yani yetkilileriyle görüşmek. Nil'in iki tarafından onların ordularını eğer gitmiyorlarsa mallarını boykot etmek, yine gitmiyorlarsa cihat ile onları Mısır ve Sudan'dan atmak demişti. İnce ruhlular tenis nununun atılmasını istediler. Ya gördün mü? Ne kadar onurlu bir talepmiş bu. Yarın da ellezine ve hazaya da sahip olmak isterler. Ellezine erkekler için, ellevati, ellati kadınlar için, elleti kadınlar için, hâze erkekler, hâzihi kadınlar için. Yani müenneslik ve müzekkerlik durumlarına göre işaret zamirleri değişiyor ve ismi mevsuller değişiyor. Olur mu bunlar varken hazihi ve ellati kullanmak? Sonra Suat ve Esma olmak yerine Ömer ve Ebu Bekir olmak isterler. Yani kadınlar kendilerine verilen vazifeyi, yani görevi, rolü oynamak dururken erkeklerin rollerine soyunmuşlar. Yarın da ellezine ve hazaya da sahip olmak isterler. Olur mu bunlar varken hazihi ve ellati kullanmak?
Sonra Suat ve Esma olmak yerine Ömer ve Ebu Bekir olmak isterler. Demeyin bu talepler uzaktır ve olmaz. Bunlar gibilere hiçbir şey uzak değil ki. Aynı cinsten evliliği tartışıyorlar. Allah Teala Lut Aleyhisselam'ın kavmini alemlerden hiçbirisi böyle çirkin bir davranışı irtikap etmemişti derken hukuki olarak hakları olduğuna inanıyorlar. Onlar inana dursunlar. Demeyin bu talepler uzaktır ve olmaz. Bunlar gibilere hiçbir şey uzak değil ki. Kaybolduğuna üzüldüğüm kasidelerimden en önemlisi tefekkür içerikli bir şiirimdi. Allah Celle Celaluhu o kavmin nasıl başlarına taşlar yağarak yok olduklarını Kur'an'da anlatıyor. Batan kavimlerden bir tanesi de Lut Aleyhisselam'ın kadınlardan yüz çevirip erkeklere yönelmeleri, ona Lutilik de deniyor. Allah Celle Celaluhu'nun melun olan bir kavmi nasıl yok ettiğini Kur'an'da anlatıyor. Kaybolduğuna üzüldüğüm şiirlerimden en önemlisi tefekkür içerikli bir şiirimdi. Yani insanı düşünmeye sevk eden. Bunu lisenin ilk dönemlerinde yazmıştım. Şiirim biraz felsefe çağrıştırıyordu. Yani felsefi şiirlerimdendi. Henüz lise 1. sınıftaydım. Şiirimin başlığı Kabir Münacatı idi. Bu şiirimden ise sadece 2 beyit hatırlıyorum. Onlar da şöyleydi. Bize acı, bize acı ey kabir, bize acımandan ne haber var? Söyle. Allah aşkına haber ver, haberler daha kötü olmadan. Keşke bilseydim Yusuf için neler gizlendiğini. Rahmet ve reyhan mı, ateş ve kor ateş mi? Hazreti İbrahim Aleyhisselam da ateşe atılırken Cenab-ı Hak "Kulne ya nar berdan ve selamen ala İbrahim" diyerek ateşe emir vermişti. İbrahim'e serinlik ol, yani onu yakma diye. Bir şiirim de oturduğumuz ev hakkındaydı. Bu ev şüphe uyandıran bir yerdi. Aslında burası fesat yuvasıymış da biz bunu ancak oraya yerleşince öğrenebildik. Bu evde bir ay kalmıştık. Sonra oradan ayrıldık. Şiirim şöyleydi.
Unutmadım, unutamadım oturduğum o evi. Oturana da yuh olsun, kiraya verene de yuh. Sahibi oraya şer kurmuş, şerri de mesken etmiş. Pis şeyleri ekmiş o eve, şerri ayak edinmiş. Erdemli olan sahipsiz yetim gibi. Rezil ise başı dik dolaşır. Rezil ise başı dik dolaşıyor. Nice acuze çirkin suratlı kadın var. Onlar gerçekten suratsızdır. Bila teşbih, teşbih etmeksizin yani. İpek elbiselerde tavus kuşu gibi kibirlice yürüyorlar. Halbuki ipek elbise rezil de eder, rezaleti ortaya da koyar. Halbuki ipek elbise rezil de eder, rezaleti de ortaya koyar. Kavat kadın, kadınları kötü yoluna düşürür. Yani kötü yola düşürür. Gençleri kötü yola düşürmek için avlar. Bir ay böyle bir evde gün geçirmişim, sanki bir yıl. Gündüzümüz de berbat oldu, gecelerimiz de heba. Şiirim bu şekilde devam ediyordu. 33 beyitten oluşuyordu. Mevlid-i Nebevi gibi dini münasebetler ve bazı milli günlerde de bazı şiirler okumuştum. Biz de İmam Hatip Lisesi yıllarında şiir okuma yarışmasında birinci olmuştum. Ondan sonra dikkat çekmiştik hocaların nazarında ve hocalar bizi 23 Nisan'da Şehitler Günü'nde, yani 18 Mart Çanakkale Şehitler Günü'nde, 19 Mayıs Gençlik ve Spor Bayramlarında, özel günlerde diğer liselerle yapılan programlarda bizleri törene götürüyorlardı. Bir şiirim de Şeyh Mustafa Meravi'nin ve benzerlerinin kimselerin mersiyesi, yani onların vefatından sonra onlar adına yazılmış şiir anlamına geliyor mersiye. Hepsi kaybolup gitti. Şiirlerimi yanlarına emanet bıraktığım kardeşlerim ise onlarla bağlantılı olduğum ortaya çıkar korkusuyla şiirlerimden kurtuldular. Yaktılar şiirlerimi. Ama onlar sadece benim şiirlerimi yakmadılar. Bilakis şiirlerimle birlikte kalbimin de bir yanını yaktılar. Allah onları affetsin.
Kardeşlerim, hadise var, Cip hadisesi, onu da zikretmiş olalım. Bir nevi köylere insanları taşımak için kullanılan askerlerin, özellikle inzibatların kullandığı cip arabası mı acaba? O dönemde iki tane önemli olay meydana geldi. Bu iki olay da İhvan'ın tarihinde önemli izler bırakmıştır. Birinci olay Cip hadisesi olarak biliniyordu. Bu İhvan'a ait özel ve önemli bazı belgelerin içinde bulunduğu bir arabanın yakalanması hadisesiydi. Düşündüğümüz gibiymiş yani cip bir vasıta, bir araç. Araç içerisinde Mısır'ın krallık yönetimini devirmekten ve bunun yerine şura sistemine dayalı İslami bir ülkeden söz eden planlar yer alıyordu. Arabayı süren kişi kaçmıştı. Fakat evraklar her şeyi açığa çıkarmıştı. Arabayı süren kaçmıştı fakat evraklar her şeyi açığa çıkarmıştı. Daha önce gördük İhvan-ı Müslim'in liderinin bir müddet siyasetten uzak kaldığını, ancak daha sonra diğer zatların karşısına çıkarak siyasete soyunduğunu, ancak seçimde kazanamadığını ifade etmiştik. Bu olaydan dolayı çok kişi göz altına alındı. Hapishaneye atıldılar ve sonra da mahkemeye çıkarıldılar. Gazeteler adetleri olduğu gibi bu olayda da çok tantana çıkardı. İhvan'a kötü yakıştırmalarda bulundu. Onlara devletin yönetim şeklini zorla değiştirmeye çalışan teröristler yaftası vurdu. Ama şayet planladıkları gibi başarılı olsalardı gazeteciler bu sefer de bunlara kahraman diyeceklerdi. Onlar için güzellemelerde bulunacaklardı. Başlarına taç koyacaklardı. Onları ülkeyi özgür kılanlar ve ümmeti kurtaranlar diye vasfedeceklerdi. Kanun adamları onların bu girişimini darbe fıkhı konusu altında işleyip yaptıklarını meşru göreceklerdi. Nitekim daha sonra Temmuz darbesi olaylarında bu dediklerimiz aynen gerçekleşmişti. 15 Temmuz darbesinde de Türkiye'ye aynı şekilde, yani yurt içi ve yurt dışı bağlantılı hainlerin emeliyle Devleti ele geçirmek, ülke topraklarını işgal ettirmek ancak kursaklarında kaldı. 250'nin üzerinde şehit verdik. Allah nur içinde yatırsın, mekanları cennet olsun. Fakat bunlar başarılı olamadıkları için tüm oklar ihvana yöneltilmişti. Yapacakları eylemler tahrip, terör ve şiddet olarak isimlendirildi. Bunu kanunla cezalandırılması gereken bir suç olarak gördüler. Cahiliye dönemi şairlerinden biri şöyle demiştir. İnsanlar doğru söyleyen birini gördüler mi ondan memnun olmazlar. Ama her şeyi baştan aşağı hata olan birine de aferin derler. Hani dal kavuklar, hani kralın soytarları derler ya, ana aman efendim doğru yaptınız. Yanlış da yapsa doğru isabet ettiniz, aman efendim yaman efendim diye, hani bugünkü tabirle yalakaları, yardakçıları ve yağdanlıkları olabiliyor her dönemde. Yani bir nevi rejimlerin öne çıkan zatlarını hata yapsa da iyi yaptın diye alkışlayan dalkavuklar. Sonuçta bu mesele sivil mahkemeye sevk edildi. Mahkeme başkanı da Müsteşar Ahmet Kamil Bey'di. Bu suçtan dolayı 30'dan fazla kişiyi suçladı. Bunlardan bazıları şunlardı: Abdurrahman Es-Senedi, Mustafa Meşhur, Mahmud Es-Sabba, Ahmet Hasaneyn, Ahmet Zeki, Adil Kemal ve diğerleri. İbrahim Abdülhadi hükümetinin düşmesinden sonra siyasi hava da değişmişti. Muhtar Abdülalim, Şemseddin Şennavi, Abdülmecit Nafi, Aziz Fehmi, Ahmet Hüseyin gibi vatansever İslamcı avukatlar yargılananları savunma fırsatı bulmuştu. General Mevavi ve General Fuat Sadık gibi devlet büyüklerinin de şahitlikleri için gün doğmuştu. Mahkeme o gün tarihi bir karara imza atmış ve sanıkların büyük çoğunluğuna beraat vermişti. Sadece birkaç kişiye 1 ile 3 yıl arası hapis cezası gibi hafif ceza verilmişti. Bu karardaki en önemli husus mahkemenin İhvan-ı Müsliminin cemaatinin İslami ve vatansever bir parti olduğu sonucuna varmasıydı.
İhvan'ın hem Mısır'da hem Filistin'de gösterdiği mücadelenin ve cihadın tüm boyutları ortaya çıkmıştı. Ayrıca Mısır'a hizmet noktasında içtimai ve kültürel rolü de ortaya çıkmıştı. Sonra en büyük sürpriz ise mahkeme başkanı Müsteşar Ahmet Kamil Bey'in davadan bir müddet sonra İhvan'a katıldığını ilan etmesi oldu. Gazeteler bunu büyük puntolarla manşete taşımıştı. Onların hakimiydi, onlara katıldı şeklinde manşet atmışlar. Ahmet Haznedar'ın öldürülmesi 87. sayfaya bizleri ulaştıran Allah Teala'ya hamdü sena ve Resul-i Ekrem ve Nebi-i Muhterem sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz'e sayısız salatu selam olsun. Kalın sağlıcakla. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.